Ya oğlum Amerikalılar topluca veriyor. Mesela bak bu Dünya Kupası'na çok güzel. TikTok o kadar güzel ki abi bak. TikTok o kadar iyi yaptı ki. TikTok çünkü yani şey yaptı. Her şeyi çok globalleştirdi bu arada. Herkesin trendi TikTok'ta birbirine Amerikalılara falan da çıktığı için ne kadar salak olduğunu fark ettiler. Çünkü Amerika'da mesela Amerika'da baskette veya NFL'de veya şeyde beyzbolda World Series diye bir kavram var. Bunların World Series kavramının özeli ne biliyor musun? Bütün şehirler geldi beraber oynadı. Çünkü o oyunu kendileri dışında hiç kimse oynamadığı için bunlar kendi aralarında oynayıp dünya şampiyonu oluyor. Neyse bu gerizekalı böyle. World Champion oluyorsun kendi aranda oynayıp. Neyse abi bu herifler ondan sonra işte Dünya Kupası'nı izlemeye başlamış Amerikalılar. Çünkü Amerika'da yani her şey, her bir anda bütün TikTok Dünya Kupası'nı konuşuyor, merak etmişler, oyunu izliyorlar. Adamın teki konuşuyor. Abi World Series'de açtım. Acaba hangi şehirler oynuyor diye bakacaktım. Bir baktım harbiden ülkeler oynuyor. Filan diyor adam. Adamın ufku açılmış. Ondan sonra adam şey diyor. Galiba biz çok çıkıntıyız. Hani bütün dünya oynuyor biz oynayamıyoruz filan diyor böyle. Abi mağara adamlar mağara yani. Çok ayrı bir ütopyada ya, simülasyonda yaşıyorlar ya. Yok yok oğlum ne Amerika dışında bilgisi. Adam kendi eyaleti dışında bir bilgisi yok. Eyalet o kadar ya. Adamın bütün bilgisi eyalet. Eyaletten bir adım attığında tık beyin gidiyor. Zaten Amerikalı'ya herhangi bir şekilde 5 ülke say dediğinde Paris birincisi. Birincisi Paris direkt. Yani beyin iptal. İkincisi Afrika. Of, çok iyi ya, çok iyi. Tamamen hani kopuk kopuk abi kopuk. Bir dakika, güzel bir şey yazdı birisi. Benim Amerika arkadaşım Birmingham dediğinde herkesin aklına UK değil Alabama'daki Birmingham gelir diye iddia ediyordu. Abi işte tam Alabama malı. Yani harbiden konuşamadım. Yani Sweet Home Alabama yani cidden açıklıyor yani. Bunlar harbiden birbirini sikiyor. Başka açıklaması yok bunu savunmasının. Yani cidden başka hiçbir açıklaması yok. Ona inanmanın aynen senin sikik Alabama'nın içindeki Birmingham'ı düşünüyor herkes Birmingham dediğinde. Kesinlikle kral.
Ondan sonra Trump'ı kim seçti diyoruz. Ya Amerika'da bu arada seçim biraz da farklı. Çünkü evet bu arada Trump cidden çok yüksek bir seçim de Amerika'da popüler olan kazanmıyor. Amerika'da popüler vote diye bir şey yok bu arada. Amerika'da en çok oy alan kazanmıyor. Amerika'da gerrymandering diye bir olay var. Her eyalet küçük küçük bölgelere bölünüyor. O bölgeler de böyle bayağı bildiğin hani adamla eliyle falan çiziyor. Bok gibi. Yani mesela adam şey yapıyor. Ortada dev gibi bir tane demokrat oyu olan 1 milyon demokrat olan şey var. Adam bunu 6'ya bölüyor. 200 bin iki şey yapıyor. Böyle yani 5'e bölüyor. 200 bin 200 bin 200 bin dağıtıyor. O sayede yenebiliyor. Eyalette kazanırsan bütün adaylıklar alıyorsun. Yok, öyle bir şey yok. Orada eyalet eyalet yapıyorsun ya onu. Benim aklım çok karıştı. Joe Biden'a bassın. Uyuyor şu anda. Dark Brandon. Dünya Kupası'nı kim alır? Aa, bilmiyorum. Yani bilmiyorum. Şu anda Dünya Kupası tamamen random ilerliyor arkadaşlar. Belçika'yı övdük, sikildi. <laughs> Bayağı bildiğin siktim öldü oldu yani herifler. Brezilya çok güçlü gözüküyor. Brezilya bayağı güzel gözüküyor bu arada. Şimdi dünya şey konuşursak. Brezilya çok çok iyi oynuyor. Ama garip. Hani çok garip Dünya Kupası. Ya mesela Costa Rica Japonya'yı yendi. Dün Arjantin yendi ama Messi atmasa büyük ihtimalle yenilirdi. Ben bu arada öyle hissettim çok. Şu anda Kanada Hırvatistan'a yeniliyor. Pardon, tam tersi. Hırvatistan Kanada'ya yeniliyor. Hani Kanada. Adamlar hokey oynarken yanlış stadyuma gelmiş durumdalar. Hani ne alaka? Fas Belçika'yı 2-0 yendi. Orada yani 2-0 yani böyle şey de değil yani böyle yanlışlıkla gol de atmadı. Çok çok random yani. Ama güzel Dünya Kupası geçiyor. Şimdi hani Katar'da oynanması insanların yani böyle hani o durumlara falan geçtiğimizde Dünya Kupası açısından, futbol açısından inanılmaz zevkli. Katar ilk elenen takım mı oldu? Abi abi dede. Parayla olmuyormuş demek ki. Abi bu arada aklıma gelmişken belki bana yazanlar olmuştu, söyleyeyim. Loki sıkıntı yok mamasında. Yemeye tekrar başladı. Mamasını 10 kiloluk mama almıştım. 10 kiloluk mamasının 9 kilosunu yedikten sonra o mamayı sevmediğine karar vermiş. Geri zekalı. <laughs> Ben de aynı ürünün 1,5 kiloluğunu aldım tekrardan, yemeye devam ediyor şimdi. Tabii.
Büyük ihtimal bayatladı ya. Abi bu arada bak, bunlar görmedikleriniz. Bu görmediğiniz Legolar bunlar. Yayında gözükmüyor bunlar. F-150 var. Grand Piano var. A-Wing galiba bu. Yok, A-Wing değil. O ne? Yok, A-Wing doğru hatırlamışım. Tepede Roller Coaster var. F1 McLaren var. Bu Lego değil, başka bir şey. Miss Sky pasladı bana bunu. Çok güzel bir şey. Çok güzel duruyor. Baya güzel bunlar. Jinx var. Rito göndermişti. Yurt dışında şu yüzden göndermiyorum. Yani ürünü aldığın fiyatın daha fazlasını kargoya vereceksin büyük ihtimalle. Tabii yurt dışında iade yok mesela. Nasıl olacak? Bu dip ses olayını ne zaman çözeceğim? Kulaklığı değiştirdiğim zaman. Kulaklığı değiştirmem lazım onu. Düzeltmem için ne yazık ki. Çok çok hafif bir dip ses var abi. Ben konuşmadığımda müzik olmadığında duyuluyor. Var. Ve pıs diye bir şey var. Çok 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 minik bir şekilde. Bu aralar yakın zamanda şeyde çözeceğim. Kulaklıkla ne alaka? Ben bu kulaklığa line-in'le gönderiyorum ya. Ondan dolayı. Kablolar kaliteli. Kablolardan dolayı değil. Yani benim sistemi görseniz elektrik yani şey sistemi çok çok kötü. Her türlü lining gönderirsin kablosu olunca. Yok, göndermeyeceğim. Şöyle bir şey var. Yeni alacağım. Yani yeni bir tane kulaklık istedim SteelSeries'den. Nova Pro Artist Pro Ultra Legendary Edition falan böyle. Onun kendi şeyi var. Ses doku var. Ona line-in'e girersen onun çıkışında PC'ye bağladığında daha düzgün çalışıyor. O onu zaten temizliyor. O yüzden onu yapacağım. Bayağı pahalı. 330 euro mu ne bu arada o kulaklık? Böyle maşallah var yani. Hemen abone olun.